Merhaba arkadaşlar, Amusement Device'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Cem'le birlikte iki kişilik oyun oynuyoruz. Başlayalım.
Merhaba.
Tekrar. Ben Çampıl'ım. Cem de solda.
Kaan karakter seçmedi.
Tamam, yen beni hadi. İzin verdim, hadi yen yen bırak yen yen.
Hadi.
La yensene dayı. Dayı yen.
Kaan.
Ben çekmiyorum, kendi çekiliyor. Bak ben basıyorum sana bak.
Kaan bas, basılı tut.
Bastım. İşte biz böyleyiz.
Arkadaşlar oyun böyle yani. Kaan. Kaan.
Biliyorum. Şu an arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bir dakika sen.
Kaan sen bana niye dalıyorsun?
Vur sen vur. Çabuk vur. Bak.
Basılı tutacağım.
Ben basıyorum sana bas.
Ya abi. Sen kazandın.
<laughs> Evet.
Neyse.
Hadi final round. Hadi.
Arkadaşlar özür dileriz size.
Niye olmuyor ya? Ben kazanayım bari.
Şu anda kapışıyoruz gerçekten.
<laughs> O ben kazandı.
Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi başlatalım.
Arkadaşlar videoyu başlatıyoruz. Sıkıcı olmuş olabilir. Üzülmüş de olabilirsiniz.
İzlemeyin. Çünkü başlıyor.
Tamam şimdi ben kendi karakterim. Aç şeyi videoyu.
Şimdi videoyu. Tamam. Sihir yaptım.
Kaan. Güzel yaptın.
<laughs> Tamam.
Baştan başlatalım bence.
Hayır. Bu tuşun böyle bir işe yarayacağını bilmiyordum. Sadece özel bir tuş sanıyordum.
Neye? Neye bastın?
Bak.
Neyse. Ver.
Bekle ben kendimkini seçeyim. Diana, Marie, Guardian. Ben buyum.
<laughs> Kraliçe.
<laughs> Evet. Oh yeah. Creeper mı var?
Evet.
Bekle ben PewDiePie olacağım. PewDiePie, PewDiePie, PewDiePie. Ben PewDiePie'nin hayranıyım arkadaşlar.
Bu ne? PewDiePie?
PewDiePie biliyor musun? PewDiePie.
Hey, YouTuber olan mı?
Aha.
Tamam bas L'ye bas.
PewDiePie, PewDiePie. Arkadaşlar seviyoruz yani. Özenti demeyin. Seviyoruz.
Tipi böyle mi onun?
Evet.
Ya ben bir vursam ölürsün, kafama var. <laughs>
Allah.
Zafer.
<laughs> Yendi. Ko.
Creeper'da patlayabilme özelliği olsa ne güzel olurdu.
Dayı, dayı ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun dayı?
Arkadaşlar bu arada e, videolar bir süre ihmal ettik. Yeniden aktifleştirmeye çalışacağız kanalı.
Ama bu ne ya?
Creeper daima kazanır.
Creeper. My name is Creeper.
Dur, güzel senaryo, güzel oldu. Creeper daima kazanır.
Hadi şimdi şey yapalım. Şimdi konuşarak yapacağız, tamam mı?
Ne?
Bir şey seslendiriyor gibi savaşacağız.
Tamam ben yapayım.
Seç. Şimdi kendine ses, ses belirledin mi aklında?
Karakterimi yapayım.
Dur. Ses belirledim mi aklımda?
Tamam.
Hadi başlayalım. Dur dur. Ben yeneceğim. Görürsün ben yeneceğim.
Kafamda çivi olabilir ama asla yenilmem.
Göreceğiz.
Ha! Bak o çivilerin hakkı boşuna verilmedi. Zamanında çok adam kafaladım ben.
Göreceksin. Şimdi süper moda geçiyorum.
Kendine güveni geldi. Tipime bakın.
Şimdi Come on.
Asla kazanamayacaksın.
Çok iyisin ama.
Çünkü ben bu oyunun ustasıyım. Yeah, kazandım.
X. Abi. Göreceğim. Seni öldüreceğim çocuk. Gebert. Oo.
Bu video kısa mı olacak abi?
Bilmiyorum. Ana. İki tane değişik oyun oynayabiliriz.
Bu videoda mı?
Evet.
Bence ayrı ayrı çekelim. Upload'u kötü olmasın. Sıra. Upload'da zorlanmayalım.
Olur.
<laughs>
Ah. Ya bir kere yapsam ne olurdu ya? Ya bu kadar mı kaçırım? Bir kere. Bir kere.
Arkadaşlar bak artistlenmeye çalışırken gitti.
Bak bir kere yeneydim ya. Bak bir kere. Yani ilk oynadığımız dedim artık kısmetim kapandı. Dayı.
Oley kazandım.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu kadar kısa bir video oldu.
Durkan bu, bu el de bitsin.
Böyle bitti ya.
Hayır bitmedi.
Kaçıncı roundda?
Hayır kalmak.
Ha. Yenebilirim. Yani.
Zafer.
Lan bir kere kazanaydım ya. Ya bir kere ya.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu, bu sıralar şey çok olacak. Ee, nedir adı? Video.
Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay diyeceğim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.